Değerli Güven Grup takipçileri, şu anda Xiaomi Redmi on binlik Powerbank'ın e, incelemesini yapacağız. Kutusu, kutu açılışını yapacağız. Ürün e, orijinal ürün, Mi bandrollü. E, micro U S B, U S B C, e, otuz yedi üç nokta yedi voltla on bin amper, e, beş volt bir, e, beş nokta bir volt iki nokta altı amper çıkışı var diyor. E, bir çıkışı beş volt, beş nokta bir volt iki nokta dört, beş volt bir not iki volt iki nokta altı e, amper yazıyor arkadaşlar kutuda. Gayet şık bir kutuda ürün. Evet arkadaşlar. Bir adet Mi seri numarasını kontrol edebileceğiniz kitapçık çıkıyor. Ürünü anlatıyor. Seri numarasını sorgulayabileceğiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, oldukça şık, muhteşem bir tasarıma sahip. Şurada bir on off butonu var. Sertifikasyon ve değerler yazıyor arkadaşlar. Mikro ile e, tip C ile şarj edilebiliyor. Evet, iki tane çıkışı var. Evet, mikro input, Type C input ve dört tane e, seviyesini gösteren, pil içerideki e, enerji seviyesini gösteren L E D bildirimi bulunmakta. İki adet de çıkışı var. E, bu çıkışların üzerinde yazıyor arkadaşlar. Ne yazıyor? Okuyabilirsem size. Bu beş nokta bir volt iki nokta dört amper yazıyor burada. Bunda da beş nokta bir volt iki nokta dört amper.
Arkadaşlar biri iki nokta altı olması lazım aslında. Gözlerim de çok iyi seçemiyor işin gerçeği. Şurada değerler yazıyor ama bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Out iki diyor mesela burada. Out iki, in bir, in iki, out iki. Out ikide ne demiş burada? Ee, out iki iki nokta altı amper diyor arkadaşlar. Demek ki şu iki nokta altı amper, şu da iki nokta dört amper. İnanın gözlerim seç, seçemiyor yani. Ee, çok ince bir kabartmayla yazılmış. Ürün gayet şık, güzel. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok şık, güzel bir ürün. Yine Xiaomi'ye yakışır bir ürün olmuş. Ee, ağırlığına da bakalım arkadaşlar. iki yüz kırk iki gram ağırlığında arkadaşlar. Tekrar farklı bir tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açmayı unutmayınız. Desteğinizi bekliyoruz. Soru ve yorumlarınızı bekliyoruz. Özellikle istediğiniz bir ürün varsa bildirirseniz onu da sizin için temin edip tanıtımını yapalım. Hoşça kalın.